Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda vermiş olduğumuz ödev sorusunun çözümünü yapalım şimdi. N elemanlı bir kümenin en az bir elemanlı alt küme sayısı 127 olduğuna göre bu kümenin en çok 4 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Şimdi n elemanlı bir küme 0 elemanlı alt kümeleri olabiliyordu. 1 elemanlı ve n elemanlı alt kümelerine kadar devam ediyordu. Bizden en az 1 dediği için o zaman n'in birli kombinasyonunu aldık. 1 elemanlı olabilir. 2 elemanlı alt kümeleri olabilir ve bu şekilde devam edecek. N elemanlı bir kümenin elemanlı alt kümesi olabilir. En az 1 dediği için 1'den başladık ve en son gidebileceğimiz yere kadar gittik. Ve buradaki alt küme sayısının bize 127 olduğunu söylüyor. Şimdi normalde burada n'in birlisinden değil de buradaki n'in sıfırlısı da oluyordu. Ve n'in sıfırlısından n'in n'lisine kadar olan değerlerin toplamı bize 2 üzeri n'i veriyordu. N sayımız da buradaki ifademiz n elemanlı kümenin buradaki eleman sayısını yazdığımız zaman tüm alt kümelerinin sayısını verecekti. Ama şimdi şöyle bir durum var. Bize sadece bu kısmın 127 olduğunu söylemiş. O zaman şöyle diyelim. N'in sıfırlısından n'in n'lisine kadar olsaydı bu ifadenin cevabı 2 üzeri 7 gelecekti. Ama bu kısmı istememiş. O zaman n'in sıfırlısını çıkarttığım zaman sadece buradaki kısım kalıyor ve bu ifadenin de 127'ye eşit olduğunu söylemiş. O zaman 2 üzeri n'den n'in sıfırlısını çıkarttım ve cevap 127'ye eşitmiş. N'in sıfırlısı zaten 1. O zaman 2 üzeri n eksi 1'den 127'ye eşit oldu. 2 üzeri n 128 geldi ve buradaki n değerimiz de 7 geldi. 2 üzeri 7 bize 128'i veriyor biliyorsunuz. Şimdi bu kümenin artık n elemanlı bir kümenin buradaki eleman sayısını bulduk. 7 elemanlı bir kümeden bahsediyoruz. Bu kümenin en çok 4 elemanlı alt küme sayısı. Şimdi sondan başlayalım. 7 elemanlı bir kümenin en çok 4 elemanlı dediğine göre 4 elemanlı olabilir. 7 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt kümesi olabilir. 7 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt kümesi olabilir. 7 elemanlı bir kümenin 1 elemanlı alt kümesi olabilir. Ve 0 elemanlı alt kümesi olabilir. En çok 4 elemanlı diye sorduğunda bizden bu ifadenin cevabını istiyor. Şimdi bunları tek tek bu değerlerini de bulabiliriz. Ya da tüm durumdan geriye kalanları da çıkartabiliriz. Biz şimdi buradaki değerleri bulalım. 7'nin sıfırlısı 1, 7'nin birlisi 7. 7'nin ikili kombinasyona baktığımız zaman 7 çarpı 6 çarpı bölü 2 çarpı 1 geldi. 7'nin üçlüsüne bakalım. 7 çarpı 6 çarpı 5, 3 çarpı 2 çarpı 1 geldi. Buradaki 7'nin dörtlüsüyle zaten 7'nin üçlüsü biliyorsunuz birbirlerine eşit. Şöyle bir ifade vermiştik çünkü. 7'nin dörtlüsüyle 7'nin üçlüsünde 4 ile 3'ün toplamı 7 olduğu için 7'nin dörtlüsü 7'nin üçlüsüne eşit. Dolayısıyla buradaki ifade yine aynı şekilde 7'nin üçlüsünü bulduğum değeri yazacağım. İşlemlerimizi bir yapalım öncelikle. 1 artı 7'den buradan 8 geldi.
Sadeleştirdik 7 çarpı 3'ten 21. Burada 3 ve 2'yi sadeleştirdim, 6 gitti. 7'nin üçlüsünü 35 bulduk. 7'nin dörtlüsü de aynı şekilde 7'nin üçlüsüne eşit olduğu için burası da 35 geldi. Toplayalım, buradan 70, 91, 99 gelmiş oldu. Yani 7 elemanlı bir kümenin en çok 4 elemanlı alt küme sayısı 99 gelmiş oldu. Evet, sorunun cevabını doğru yapanları tebrik ediyoruz arkadaşlar. Şimdi artık kombinasyonda kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu videoda kombinasyonla ilgili problem sorularından çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. A kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde D elemanı bulunur demiş. Şimdi biz bunları permütasyonda da görmüştük ama orada tabii kümenin 4 elemanlı permütasyonları ile ilgili sorular vermişti. Şimdi ise alt kümeleri yani kombinasyonlarından bahsediyor. 4 eleman demiş. Şöyle yapalım. 4 tane eleman için şöyle yerleştirelim. D elemanı bulunur diyor. O zaman D'yi herhangi bir yere yerleştirdim. Şöyle bir küme aldım. D elemanı herhangi bir yere yerleştiriyorum. Geriye D elemanının dışında 6 tane eleman kaldı. 6 tane elemanın içerisinden 3 tane yerim kaldığı için 3 tanesini seçeceğim ve buraya yerleştireceğim. O zaman 6'nın üçlü kombinasyon diyorum. Alıp onları seçtiğim için, buraya yerleştirdiğim için seçme yani kombinasyon yapıyorum. Şimdi burada seçmemin sebebi şu. Mesela permütasyon arasındaki farka bakacak olursak permütasyonda bizim için yerlerinin değiştirmeleri önemliydi. Mesela D harfinin burada olabilir, burada veya her bir yerde olma ihtimaline karşı çarpı mesela 3 demiştik, 4 demiştik. Ama kombinasyonda hiçbir şekilde bunların yer değiştirmeleri önemli olmadığı için 6'nın üçlü kombinasyonu diyerek geriye kalan 6 tane elemandan 3 tanesini seçtim ve bunları herhangi bir yere yerleştirdim ve orada sorumuz bitti. Tekrar buradaki D'nin yer değiştirmesini diyerek çarpı 4 demeyeceğim. 6'nın üçlü kombinasyona baktığımız zaman 6 çarpı 5 çarpı 4, 3 çarpı 2 çarpı 1 geldi. Sadeleştirmelerimizden de 20 değerini bulduk. Bir sonrakine bakalım. Bu sefer de E bulunmaz demiş. Yine 4 elemanlı alt kümeleri için. Şimdi E'nin bulunmasını istemiyorsa E'yi eliyorum ve buraya da E'yi yazmıyorum. E'nin dışında 6 tane eleman kaldı. 6 tane elemanın içerisinden 4 tane 20 olduğu için 4 tane elemanı seçeceğim ve bunları herhangi bir yere yerleştireceğim. O buraya geldi veya yer değiştirmesi gibi ifadelerden bahsetmeyeceğim burada. Onu permütasyonda yapıyoruz. Burada herhangi bir şekilde bunları sadece seçme işlemi yaptığım için kombinasyonunu aldım. 6'nın dörtlüsünü bulacağım. 6'nın dörtlüsünü biliyorsunuz ki 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisine eşit. 6'nın ikilisini bulmak daha kolay. 6 çarpı 5, 2 çarpı 1. 30 bölü 2'den de cevabımız 15 geldi. C şıkkında A ve F'nin bulunmasını istiyor. Şimdi 4 elemanlı alt kümeyi şöyle yapalım.
A ve F bulunsun diyor. A'yı herhangi bir yere aldım. F'yi herhangi bir yere aldım. A ve F'nin dışında geriye 5 tane elemanım kaldı. A ve F'yi burada kullandığım için. 5 tane elemanın içerisinden 2 tane yerim kaldığı için 5 tane elemanın içerisinden herhangi 2 tanesini seçeceğim ve bunları da oraya yerleştireceğim. 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4, 2 çarpı 1'den cevabımız 10 geldi. Son olarak B veya G elemanı bulunur demiş. Şimdi bunu da permütasyonu yapmıştık. Veya'nın anlamını hemen bir hatırlayalım. Şimdi B tek başına olabilir. G tek başına olabilir. İkisi birlikte olabilir. Biz buradaki 3 durumu da yapmaktansa şöyle demiştik. Tüm durumdan B ve G'nin olmama durumunu çıkartalım. Eğer bu şekilde yaparsak işimiz daha kolay olacak. 3 tane durumu incelemektense tek bir tane durumu inceleyeceğiz. Tüm durumumuz ne peki? Elimizde 7 tane eleman var. 4 elemanlı alt kümelerini bulacağım. Yani 7 tane elemandan 4 tanesini seçerek buraya yerleştireceğim. Hiçbir şart olmadan tüm durumumuz bu. 7'nin dörtlü kombinasyonu. Şimdi B ve G'nin olmama durumu. Aynı aslında A ve F gibi düşüneceğiz. Burada B ve G'yi istemiyor sadece. Dolayısıyla direkt B ve G'yi eledim. İstemediği için, olmama durumunu incelediğim için yerleştirmeyeceğim. B ve G'yi çıkarttığım zaman 7 tane elemandan geriye 5 tane eleman kaldı. 5 tane eleman içinden 4 tane eleman seçeceğim. Çünkü 4 tane yerim var. O zaman 5'in dörtlüsü bana B ve G'nin olmama durumunu verecek. Tüm durumdan bunu çıkarttığım zaman bana B veya G'nin bulunma durumunu vermiş oluyor. İşlemlerimizi yapalım. 7'nin dörtlüsü 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 4, 3, 2, 1. Eksi 5'in dörtlüsünde zaten n'in n eksi birlisinden dolayı 5 olduğunu biliyoruz. Sadeleştirelim. 3 ile 2 6 gitti. 7 çarpı 5'ten 30. 35 geldi. Eksi 5'ten de cevabımız 30 oldu. Evet, bir sonraki soru tarzına bakalım şimdi. Bu anlaşılmadıysa yorumlarda arkadaşlar sorularınızı yazın. Ben de size yanıtlamaya çalışalım, halledelim. Bu tarz soru çok önemli çünkü. Bir sonraki sorumuza bakalım. 3 kız ve 6 erkek arasından 2 kız, 4'ü erkek olmak üzere 6 kişilik bir grup oluşturacak. Yani biz bunların arasından bunları seçme işlemi yaptığımız için hemen aklımıza kombinasyon gelecek. Mesela bize soruda belirtmemiş, permütasyonu al veya kombinasyonunu al diye belirtmemiş. Biz bunu kendimiz anlayacağız. 3 tane kız var, 6 tane erkek var. Biz bunların arasından 2 tane kızı alacağız, seçeceğiz. 6 erkek arasından da 4 tane erkek seçeceğiz ve 6 kişilik bir grup oluşturacağız.
O zaman 3 kızın arasından 2 kız seçeceksem 3'ün ikili kombinasyonu. Şimdi ikisi kız 4'ü erkek dediği için birlikte bütünlük var. Yani 2 tane kızı aldım ve 6 tane erkek arasından da 4 tane erkek alıyorum. 6'nın dörtlü kombinasyonu. Yani araya artı değil çarpma işlemi koyuyorum. Eğer artı koysaydım 2 tane kız veya 4 tane erkek anlaşılırdı. Ama biz 2 kız ve 4 tane erkek alacağız. Sonuç olarak 3'ün ikilisinden 3 geldi. 6'nın dörtlüsünü biraz önce de bulmuştuk. 15 gelmişti. Dolayısıyla buradan cevabımız 45 farklı şekilde grup oluşturuldu. Şimdi aldığınız buradaki kombinasyonları şöyle kontrol edin. Alttaki R değerlerinin yani 2 ve 4'ün toplamı toplam grup sayısını vermesi gerekiyor. Bunu da kontrol ederseniz daha iyi olur. Şimdi B şıkkına bakalım. En az biri kız olan 3 kişilik kaç farklı grup oluşturulur? En az bir kız demek ne demek onu inceleyelim. Bir tane kız olabilir. 2 tane elimizde 3 kız vardı normalde. 2 kız olabilir veya 3 kız olabilir. En az bir dediği için o zaman şöyle inceleyeceğim. 3 tane kız arasından bir tane kızı mutlaka alacağım. 3 kişilik bir ekip oluşturmak istiyor. O zaman erkekler arasından da 6 tane erkek vardı. Şöyle yazalım hatta onları. 3 kız 6 tane erkek verdi soruda bize. 3 kız arasından bir tane kız aldım. 3 kişilik ekip oluşturmak istediğim için 6 tane erkek arasından da 2 tane erkek alarak 3 kişilik ekibi oluşturdum. Şimdi burada kızı ve erkeği birlikte seçtiğim için çarpma koydum. Başka bir durum dediğim için veya ikinci bir durumda şöyle olabilir. Şimdi en az bir kız dediği için 2 kız da olabilir bu grupta. 3 tane kız arasından 2 tane kız aldım ve 6 tane erkek arasından 3 kişilik grup oluşturmam için 1 kişi kaldı. 6 tane erkek arasından da 1 kişiyi aldım ve 2 artı 1'den toplamda 3 kişilik ekibi oluşturdum. Veya ne olabilirdi? Ben sonuçta 3 tane kız da alabilirim. 3 tane kızdan 3'ünü de birlikte alırım. 6 tane erkekten hiçbirini almam. Çünkü 3 artı 0'dan 3 kişilik grup oluştu. Bunun devamı gelemez. Çünkü mesela elimizde zaten 3 tane kız olduğu için 4 tane kız seçme ihtimalim yok. Maksimum 3 tane kız seçebilirim. En az da 1 tane olsun dediği için 3'ün birlisiyle başlamış olduk. Dolayısıyla bunları artık bulmamız lazım. 3'ün birlisinden 3, 6'nın ikilisi 15 bulmuştuk. Artı 3'ün ikilisi 3, 6'nın birlisi 6, 3'ün üçlüsü 1, 6'nın sıfırlısı arada çarpma var. 6'nın sıfırlısı 1 geldi. Buradan 45 artı 18 artı 1 çarpı 1'den de 1 geldi. Topladığımız zaman buradaki değerlerimizi 45, 55, 56 geldi. 8 daha 64 farklı şekilde grup oluşturabildik.
Son olarak da en çok biri erkek olan 3 kişilik grup istiyor. Şimdi en çok 1 demek en fazla bir tane erkek alabilirim ama 0 tane erkek de alabilirim. Maksimum 1 çünkü. O zaman bir değerle başlayalım. 6 tane erkek vardı. 6 tane erkekten maksimum 1 tane erkek aldım. 3 kişilik yine ekip oluşturacakmış. O zaman 3 kızdan da 2 tane almam gerekiyor ki 2 artı 1'den 3 kişilik grup oluşsun. Veya şimdi en çok bir erkek, hiç erkek almaya da bilirim dediğim gibi. 6 tane erkekten hiçbirini almadım. O zaman 3 kızdan 3'ünü de almak zorundayım ki 3 kişilik ekip oluşsun. Daha fazla gelmez zaten. 6'nın birlisinden 6, 3'ün ikilisinden 3, 6'nın sıfırlısı 1, 3'ün üçlüsü 1 geldi. 18 artı 1'den de 19 farklı şekilde grup oluşturabildik. Devam edelim. 7 kız 8 erkek öğrenci arasından 3 kız veya 3 erkek öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi direkt veya demiş. O zaman ben 7 tane kız arasından 3 tane kız alacağım. 7'nin üçlü kombinasyonu gelecek. Veya dediği için artı koyuyorum. 8 erkek öğrenci arasından da 3 tane erkek öğrenci. 8'in üçlüsü gelecek. Kaç farklı şekilde seçilebilir? 7'nin üçlüsü artı 8'in üçlüsünden bulmuş olacağız. Hemen işlemlerimizi yapalım. 7 çarpı 6 çarpı 5, 3 çarpı 2 çarpı 1. 8'in üçlüsüne bakalım. 8 çarpı 7 çarpı 6, 3 çarpı 2 çarpı 1 geldi. Şimdi 3 ile 2'nin çarpımından 6'lar gitti. Aynı şekilde burada da 7 çarpı 5'ten 35, 8 çarpı 7'den 56 geldi. Topladığımız zaman da 91 farklı şekilde seçim yapabildiğimizi bulduk. Bir sonrakine bakalım. 4 kız 4 erkek arasından belirli bir kız ve belirli bir erkeğin bulunduğu 2 kız ve 3 erkekten oluşan kaç farklı folklor grubu oluşturulabilir? Şimdi ben 4 tane kız alacakmışım. Şöyle diyelim. 4 tane kız alacağım. 4 tane de erkek alacağım. Bize şunu söylüyor. Belirli bir kız ve belirli bir erkeğin bulunduğu bir iki kız ve 3 erkek alacağım. Yani mesela burada alacaklarımdan bir tanesi bir tane kız belirli, bir tane erkek belirli. Mesela bunların arasından bunu alacağımı kesinleştirdim. Erkeklerden de bunu alacağımı kesinleştirdim. Sonuç olarak şu an ben bir tane kız ve bir tane erkek kesin. Ama toplamda 2 kız alacaktım, 3 tane erkek alacaktım. O zaman benim geriye kalan buradaki 3 tane kızdan bir tane daha kız seçmem gerekiyor ki bir kız zaten seçilmişti. Bir tane de ben seçtim. Toplamda 2 kız oldu. Ve 3 erkek seçmem gerekiyordu. Bir tanesi seçilmiş. O zaman geriye kalan buradaki 3 erkekten 2 erkek de ben seçersem 2 burada, bir tane de seçilmişti. 3 tane erkek oldu. 2 tane de kız oldu. Alacağım folklor grubu bu kadar farklı şekilde oluşturulabilir o zaman. 3'ün birlisinden 3, 3'ün ikilisinden 3. Dolayısıyla çarpımlarından cevabımız 9 geldi.
Bir diğer örneğimize bakalım. 9 kişilik bir basketbolcu grubundan 5 kişilik bir takım oluşturulacak. Takıma girecek 3 kişi belli olduğuna göre bu takım kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi 9 kişi var. 9 kişiden 5 kişiyi seçeceğim ama zaten takıma girecek 3 kişi belli. O zaman benim seçmem gereken 5 kişilik takım için seçmem gereken 2 kişi kaldı. Peki toplamda 9 kişi vardı. 3 kişiyi zaten seçtiğine göre o zaman seçeceklerimin arasından 3 kişi elendiğine göre seçebileceğim 6 tane basketbolcu kaldı. Bunların arasından 5 kişilik takımı oluşturabilmem için 2 tane daha basketbolcu seçeceğim ve 5 kişilik takım oluşacak. Şimdi tekrarlıyorum. 5 kişilik takım oluşturacaktım. 3 kişi belliydi. 3 kişi belli olduğu için geriye kalan 2 kişiyi benim seçmem gerekiyor. Peki seçebileceğim kaç kişi kalmıştı? 9 kişi vardı. 3 kişi belli olduğuna göre 9 eksi 3'ten seçebileceğim 6 kişi var. Bunların arasından da 2 kişiyi seçerek 5 kişilik takımı oluşturacağım. Yani 6'nın ikili kombinasyonunu bulacağız. 6 çarpı 5, 2 çarpı 1'den cevabımız 15 geldi. 15 farklı şekilde bu takımı oluşturabiliyorum. Şimdi bu sorunun birazcık daha zor bir hali bu örnekte verildi. Bir öğrencinin 10 soruluk bir sınavda soruların ilk 4'ünü cevaplaması zorunlu. Toplamda 7 tane soru cevaplayacak olan bu öğrenci cevaplayacağı soruları kaç farklı şekilde cevaplayabilir? Şimdi şöyle diyelim. 1'den 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a kadar gitti. Şimdi buradan ilk 4'ünü cevaplamak zorundaymış. 10 tane soru var. Toplamda 7 tane soru cevaplamasını istiyor. İlk 4'ünü cevaplamak zorunda. Yani bu 4 tanesini cevaplayacak. O zaman cevaplaması gereken 7 sorudan geriye 3 tane soru kaldı. Peki kaç tane daha sorunun arasından bu 3 tane soruyu seçecek? 4 tane soruyu zaten ilk 4 tane soruyu cevapladığı için bunlar bitti. Geriye 6 tane soru kaldı. 6 tane sorunun içinden toplam 7 soru cevaplayabilmesi için 4'ünü bunları cevapladı. 7 eksi 4'ten 3 tane daha soru cevaplamak zorunda. Yani buradan ilk 4 gruptan 4 tane soru cevapladı. 6 tane olan bu sorudan da 3 tane daha cevaplarsa 7 artı 3'ten pardon 4 artı 3'ten 7 tane soru cevaplamış olacak. O zaman bizim yapacağımız işlem geriye kalan 6 tane sorudan 3 tane soruyu daha seçerek toplamda burada çözmesi gereken soru sayısını bulacağız. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sadeleştirdiğimiz zaman cevaplayacağı soruları 20 farklı şekilde seçebilecek diyoruz.
Bir sonraki örneğimizde bir okulda 9 seçmeli dersten 4'ü aynı saatte verilmekte. Bu seçmeli derslerden 3'ünü almak isteyen bir öğrenci kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Şimdi 9 seçmeli ders var ama 4 tanesi aynı saatte. Mesela şöyle diyelim, birincisi, ikincisi, üçüncü ve dördüncü olan derslerinin hepsi mesela sabah saat 8'de. Diğerleri ise 9 seçmeli ders vardı. Diğer 5 tane ders de farklı saatlerde. Toplamda 3 tane ders almak isteyen bu öğrenci kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Şimdi burada 4 tane ders aynı saatte olduğuna göre bu öğrenci 4'üne birden giremeyeceğine göre, yani 4'ünden en fazla girebileceği ders sayısı bir tane. Sonuçta aynı saatte farklı farklı dersliklerde olan bu 4 tane dersten bir tanesini seçebilir en fazla. 4 tanesinden birini seçtik. 4'ün birli kombinasyonu. Şimdi toplamda 3 ders almak istiyordu. O zaman burada geriye kalan toplam 9 ders vardı. 5 ders de burada var. Geriye kalan 5 tane dersten de 2 tanesini seçmesi gerekiyor ki toplamda 1 artı 2'den 3 tane ders almış olsun. Veya bir ihtimal daha var. Şimdi buradaki 4 dersten, yani saat 8'de olan bu 4 dersten herhangi birine gitmek zorunda değil. Buradakilerden hiçbirine gitmeyip bu 5 tane farklı farklı saatlerde olan bu 5 tane dersten 3 tanesini birden seçebilir. Herhangi 3 tanesini seçip gitmek istediği, burada seçmek zorunda olduğu 3 tane dersi buradakilerden birini seçebilir. Burada aynı saatte olan 4 tane dersten hiçbirini seçmez. Sonuç olarak 3 ile 0'ın toplamından yine 3 tane ders almış oluyor. Değerlere bakalım. 4'ün birlisi 4, 5'in ikilisi 10 geldi. 5'in üçlüsü de zaten 5'in ikilisine eşit biliyorsunuz. Burası da 10 çarpı 4'ün sıfırlısından 1 oldu. Buradan 40 artı 10'dan toplamda 50 farklı şekilde seçim yapabiliyor. Bir sonraki örneğimizde bir okulda 10 kişi arasından 7 kişilik bir ekip ve bu ekip içinden de bir tane başkan seçilecektir. Bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi 10 kişi içinden 7 kişilik ekip oluşturacaksam önce 10 kişinin arasından 7 kişiyi alacağım. Şu an elimde 7 kişi var ve bu ekip içinden de bir tane başkan seçecekmişim. Seçtiğim o 7 kişilik ekibin içinden de bir tane başkan alacaksam onun 7'lisi ve 7 kişi arasından da bir tanesini seçip onu başkan yapacağım. Dolayısıyla bu kadar farklı şekilde seçim yapabiliyoruz. Şöyle diyelim, 10'un 7'lisi biliyoruz ki, hemen şöyle yazalım, 10'un üçlüsüne eşit. 10'un 7'lisini bulmaktansa 10'un üçlüsünü buluruz. Hemen onu yapalım. 10 çarpı 9 çarpı 8. Buradan 3 çarpı 2 çarpı 1 geldi. Çarpı 7'nin birlisinden de 7 zaten. İşlemlerimize bakalım. 3 ile sadeleştirdik. 2 ile 8 sadeleştirdik. 4 geldi. 12 çarpı 7'den 84 çarpı 10'dan da 840 farklı şekilde seçim yapabileceğini bulduk.
Evet, son bir örneğimiz daha var. Onu da tamamlayıp bu videoyu da bitirmiş olalım. Şimdi birbirinden farklı 5 pozitif 4 negatif sayı arasından çarpımları negatif olacak şekilde 4 sayı kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi öncelikle kombinasyon yapma işlemine geçmeden önce bu durumu nasıl sağlayabiliriz onu düşünmemiz gerekiyor. Elimizde 4 tane sayı olacak. Çarpımların negatif olması için. Şimdi mesela 3 tanesi pozitif olsa bir tanesi negatif olsa bunların çarpımlarından sonuçta buradaki 3 tane pozitiften artı gelir. Eksiyle çarpıldığı zaman eksi olur. İstediği gibi oluşur. Bunun dışında negatif nasıl yapabiliriz? Mesela burada hepsini artı almış olsak artı gelir. Hepsini eksi almış olsak eksi gelir. Ama bir de şöyle yapalım. Bir tanesi artı, 3 tanesi eksi olsa. Eksi ile eksinin çarpımından artı, artı ile eksinin çarpımından eksi, eksi ile artının çarpımından yine eksi. Yani buradan da eksi geliyor. Başka bir ihtimal de zaten yok. Bu iki farklı durumu inceleyeceğiz şimdi. Birinci duruma baktığım zaman 3 tane pozitiflerden bir tane negatiflerden sayı alacağım. 5 pozitif sayım vardı. 5 tane pozitif arasından 3 tane pozitif sayı aldım. Ve 4 negatif sayıdan da bir tane negatif sayı aldım. 3 artı 1'den toplamda 4 sayı seçmiş oldum. Veya bu durum olabilir. Ne dedik burada da? 5 tane pozitif sayı arasından bir tane pozitif sayı alacağım. Ve 4 negatif sayı arasından 3 negatif sayı alacağım. Yine 3 artı 1'den toplamda 4 sayı seçmiş oluyorum. 5'in üçlüsü 10, 4'ün birlisini 4 demiştik. 5'in birlisinden 5, 4'ün üçlüsü de 4 geldi. 10 çarpı 4'ten 40, 5 çarpı 4'ten 20 ve buradan da cevabımız 60 farklı şekilde seçilebileceğini veriyor. Evet, şimdi geldik bu video ile ilgili ödev sorumuza. Aralarında kardeş olan Cenk ile Cihat'ın da bulunduğu 10 kişilik bir arkadaş grubu, ikisi 4 kişilik ve biri 2 kişilik olan 3 odalı bir ev kiralıyor. Cenk ve Cihat aynı odada kalacaklarına göre bu arkadaş grubu odalara kaç farklı şekilde yerleşebilirler? Evet, ödev sorumuzun cevabını yorumlarda sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videonun başında yine ödev sorumuzun çözümünü yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.